Arkadaşlar herkese selamlar. Akşam üzeri Kapadokya'ya geldik. Daha doğrusu Derinkuyu'ya geldik. Kapadokya ile arası yarım saat 5 dakika falan. Derinkuyu'da mağarayı falan dolandık. Orada biraz bakındık. Akşam üzeri orada zaman geçirdik, kaldık. Sabah 7 gibi uyanıp şimdi tekrardan Kapadokya tarafına geçiyoruz. Arkadaşlarla birlikte yine aynı ekip. 2 tane GS, 2 tane Afrika Twin. Kapadokya'da da böyle bir 5-10 dakika, yarım saat hani böyle bir drone'dan görüntü almak için, görmek için gideceğiz oraya. Buradan sonra direkt Erzincan'a, Kemaliye'ye, Taşyol'a. Oradan da direkt durmaksızın Trabzon'a geçeceğiz. Yani bugün bayağı bir yol yapacağız arkadaşlar. Yaklaşık 800 kilometre, 900 kilometre tam bakmadım ama bayağı bir yolumuz var bugün. Ara ara kayıt açarım yine. Arkadaşlar bugün de bir yaklaşık 800-850 kilometre civarı bir yol gözüküyor. Kapadokya'ya baktıktan sonra bir 5-10 dakika dediğim gibi az bir şey duracağız. Oradan Erzincan'a, Kemaliye Taş yoluna. Oradan da Trabzon'a geçeceğiz. Durmaksızın. Hani molalar haricinde durmayı düşünmüyoruz açıkçası. Zaman kaybetmeden. Otoban seyir hızlarında basar gideriz. Bir aksilik olmazsa. Koltuklarda hani Afrika'nın koltuğu biraz sert. Orijinal bir şekilde yol yapmak, hani şöyle söyleyeyim, günlük 800-859 kilometreler mümkün değil gibi duruyor. Ben yapamadım, yapamam. Bir tane minder aldım, koltuk minderi. Bu iyi bir şey. Hani silikon havalı değil ama silikon böyle içerisine gömüyor seni. Çok rahat. Tabii o da bir saatten sonra artık yoruyor da en azından biraz daha götürüyor. Hani mesela şöyle söyleyeyim, GS'lerin orijinal koltukları bunun minderlisi şeklinde eşittir. Çok bir fark olacağını sanmıyorum. Erken kalktık da çok fazla erken çıkamadık işte, bir çorba içtik. Yakıtlar biraz düştü otobandan çıkınca. Zinciri merak ediyorsunuzdur belki arkadaşlar, yağlama işini nasıl yapıyorsunuz diye. Zincirlerde hani şöyle, zaten ana yoldan gittiğimiz için sürekli kolay kolay bozuk yola, toz yola falan girmiyoruz, çamura şeye daha henüz bulaşmadık. Hani akşam gittik 500 kilometre, 600 kilometre bir fıs yapıp geçiyoruz temizlemeden. Benzinlikte olur, nerede durursak. Zaten yağ gitmiyor, hani iyi bir şey.
Attığımız şeyde kalıyor. D'de çok erken vites atıyor. Bazen sollamalara falan çıkarken ya vites düşürüyorum ya da S alıyorum direkt. O şekilde biraz daha şey oluyor. Aktif kullanılıyor. Diğer türlü vibrasyona giriyor. Devir yükseliyor. Çok sallıyor. ECT'lerde de hani şöyle bir şey var. Akü bittiği zaman marşı yapıyor, motoru çalıştırıyor. Motoru çalıştırıyor ama vitese geçmiyor. O vites göstergesinin yeri boşta kalıyor. Ne yazması lazım normalde? Ne yazmıyor, vitese geçmiyor. Ama şeyi çalıştırıyor. Çok farklı bir şey yani. Şanzımana yetmiyor gücü. Artık nasıl bir şey düşündülerse çıkma. Evet, yaklaştık. Balonlar gözükmeye başladı. Bir saattir sıkıştırıyor şey gibi. Acelesi var sanki. 20 204 beygir. Gaza geliyorlar. Egzoz falan olunca biraz. Ön tekerlerde kilit var. Virajları da iyi ama biraz heyecanlı kullanıyor arkadaş. Biz geç kaldık balonlara ya. Balonlar çoktan kalkmış. Çok erken saatlerde uçuruyorlar. Şanzımanı S aldığın zaman kesiciye kadar yürüyor arkadaşlar. Hiç şey yapmıyor. Kendi atmıyor. Hani arabadakiler gibi DSG falan olsun direkt kendisi çakıyor bir süre sonra 6200 6000 gibi de. Motorda öyle bir şey yok. Kesiciye kadar yürütüyor seni. Manuel de aynı şekilde. Manuel'e de aldığımız zaman o da kesiciye kadar yürüyor. Onun için D hariç hepsinde ben vites atıyorum. Manuel elden. Acayip pislenmiş camlarda temizlemek lazım.
Motorun anahtarını da asmalık yaptım. Öyle boynuma asıyorum, bir daha uğraşmıyorum onunla. Çünkü o cebime koyuyorum, bu cebimden çıkıyor, bir şeyler oluyor, hiç gerek yok. Eğer kısa molalarda falan yapacaksam direkt boynuma asıyorum. Açıyorum, kapatıyorum. Hala daha geçmeye çalışıyorum. Ama burada şimdi güzel bir tepe bulabilirsek drone için keyifli olacak. Sadece bir uçururuz, fazla uzaklaştırmadan. Balonlar da var çünkü. İlter muhabbet falan yoksa, İlter dediğimde emniyetin drone savar cihazları. Drone'u direkt yakalıyor, indiriyor. Genelde böyle kamu kuruluşlarda falan koyuyorlar onları ama bilmiyorum burada var mı yok mu. Yukarıdan çok keyifli görüntüler alırız burada. Ama çeken çok vardır burada ya. Sanmıyorum öyle bir şey olsun. Tam o güneşe karşı gidiyoruz. Bak. Kayaları nasıl oymuşlar. Buraya ilk defa geliyorum. Daha önce ben gelmedim. Arkadaşlar gelmiş. En aşağıya kadar ineriz sonra çıkarız dediler. Hani nereden gireceğiz, nereye gireceğiz? Benim de bir bilgim yok. Intercom bağlı benim de. Seslerini dinliyorum. Dördümüzde de 6100 serisi var ama çok kopuyor. Yani bilmiyorum ya biz alışamadık mı? Kaç kere, iki kere resetledim. Şimdi yakalıyor. Kronik bir şey mi var bilmiyorum. Sebepsiz yere kopuyor.
ATV falan çok var buralarda da. Olmadı bir. ATV'lerin girdiği yerlere motorlarla girebiliriz ama şuradan önelim. Döneceğiz. Drone'luk bir yer bakarız. Ben öne geçeyim. Aynen dönecek araba geliyor. UTV, ATV, ATV'ler tehlikeli de UTV daha kapalı üstü biraz daha güvenli gibi. Üstünü açmışlar. Kıvrak motor ya. Çantalara rağmen biraz şey yani. Güzel. Oyuncak gibi. Bir bisiklete 1000 beygir koymuşsun gibi bir şey. 1000 beygir demişim. 1000 cc. 1000 beygir biz rüyamızda göremeyiz. 95 beygir bu binlik. Yenileri 105 galiba. 103 mü? 105 mi? Bir yer bulalım. Ya. Buralar kapalı. Ağaçların kıyısına, kenarına. Evet, tık tık. Aman ya düşüyoruz. Düşürmesem ya 4. 5. viteste gideceğiz şimdi. Tepeye çıkarken şeyi bitirdik. Bir yer bulmamız lazım. Gerçi yine yükseğe çıkacağız. Burası nasıl? Burası özel galiba ya. Görünmüyor ki. İleride solda bir yer var. Araba var. Şu sol tarafa bakalım. Çarpılmadan. Gir abi gir.
Ayakta kullanmak çok keyifli bir motor ya. Çantalar da var ya, esneye esneye gidiyorsun. Ama dengeyi bozdun mu hayırlı işler. Mehmet abi böyle koyduysa şimdi şov yapar. Evet, yapıyor. Bunların da bu şeyi var işte. Arkadaşlar kaydı burada durduracağım. Drone görüntülerini en son eklerim. Ondan sonra yolumuz buradan Erzincan Trabzon dedik. Sırasıyla ben tekrardan dönünce hepsini paylaşacağım bunların. İzlemede kalın. Görüşmek üzere.